Neden hiç evlenmediniz?
Kadına ayıracak zamanım yoktu. Siz?
Bana zaman ayıracak erkek yoktu.
Burada olduğumuza göre zaman sorununu aşmışız demektir.
Neden sizinle ilgileneyim ki?
Sizinle ilgilendiğim için.
Sana dürüst olacağım. Benimle dürüst ol.
Denerim.
Benim peşimde misin, babamın peşinde mi?
Bunu merak ettiğin için mi geldin?
Seni merak ettiğim için geldim.
O zaman merakını gider. Sor, söyleyeyim.
Anneni niye kestin?
Ömrü hayatımda bu soruyu bana sadece bir kez sordular.
Ne cevap verdin?
Bir daha yüzüne bakamayacağım için.
Ne yapmıştı?
Meraklı olmanı sevmedim.
Bir daha yüzüme bakmazsın, olur biter. Cevap ver.
Annenin babana yaptığını bizi bizden iyi anlayacak var mı?
Benden ne istiyorsun?
Sadakat.
Bana ne vaat ediyorsun?
Ne istersen.
Benim her şeyim var. Senden ne isteyeceğim?
Her şey olan hiç kimse yoktur.
Her şeyi verecek kimse de yoktur.